Manisa T V ekranlarından herkese merhaba. Hukuk ve Yaşam programında bu hafta da sizlerle birlikteyiz. Bu hafta sizlere kentsel dönüşümden bahsedeceğiz. Ne yazık ki ülkemiz deprem kuşağında yer alıyor. Bu yüzden de sıklıkla depremlerle karşılaşıyoruz. Depremlerin önüne geçmemiz mümkün değil. Ancak alacağımız tedbirlerle depremde oluşan zararları en aza indirebiliriz, can kayıplarını azaltabiliriz. Öncelikle de çürük binalar yerine uygun zemin yapılarına sağlam binaları inşa ederek bu tedbirleri almamız mümkün. Bu kapsamda da bir kanunumuz var. Bugün sizlere bu kanundan bahsedeceğiz. Cihan Bey, isterseniz bu kanunun amacından bahsetmeden önce adından bahsedelim. altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesine dair kanun.
Evet.
Halk arasında da oldukça bilinen bir kanun aslında ama adı kentsel dönüşüm olarak biliniyor. Herkes kentsel dönüşüm hakkında bilgi sahibi, az çok bir şeyler biliyor ama biz bugün biraz daha bu konuyu açarak halkımızın bilinçlenmesini sağlayacağız.
Evet, aynen sizin de belirttiğiniz gibi Şevval Hanım. E, kentsel dönüşüm hayatımıza girdi. Özellikle ard arda meydana gelen depremlerden sonra da e, yeniden gündeme e, geliyor. E, biz maalesef e, böyle dönüşüm projelerini e, her şey normalken e, hayata geçirmek yerine bir deprem sonrası, bir afet sonrası yeniden e, gündeme almaktayız. E, bunun doğru olanı her şey güllük gülistanlık iken, e, yerli yerindeyken bunların sağlıklı bir şekilde e, baştan programlanması, baştan başa yerine getirilmesi. E, bu konuda mevzuatta güzel düzenlemeler var. İşte altı bin üç yüz altı sayılı e, kanun bunlardan birisi ve e, çok olumlu yanları var. Bunun yanında bir takım olumsuz e, hususlar da var. Bunlara da birazdan değiniriz. Bu kanunun e, ve mevzuatın temel amacı insanların sağlıklı, e, sürdürülebilir bir çevrede yaşamaları, e, konutların, yapıların insan sağlığına e, zarar vermesinin önüne geçilmesi e, ve huzur içinde şehirleşmenin e, temin edilmesidir temel amacı. E, ve kanunda ciddi şekilde olumlu e, düzenlemeler var. Ama bunun yanında kötüye kullanıma elverişli e, küçük bir takım olumsuzluklar da var. Onları da hep birlikte konuşuruz.
Evet, bunlar da eleştiriliyor zaten.
Evet.
Evet, yani haklısınız aslında. Biz başımıza bazı olaylar geldikten sonra, bazı depremleri yaşadıktan sonra bunları konuşmaya başlıyoruz.
Maalesef.
Bu çok kötü bir şey. Çünkü az önce de belirttiğimiz gibi depremle biz her zaman baş başayız, yüz yüzeyiz. En beklemediğimiz anlarda dahi deprem kendini hissettiriyor.
Evet.
En son büyük bir deprem olarak yaşadığımız İzmir depreminde olduğu gibi.
Maalesef. Çok canlar kaybettik.
Olmaması gereken alanlara evler yapılıyor, binalar yapılıyor ya da zemin uygun olsa da çürük yapılar inşa ediliyor ve bunun sonucunda can kayıpları, mal kayıpları oluşuyor. Bu oldukça üzücü.
Aynen.
Bizim bunun yerine az önce birazdan da işte bahsedeceğimiz gibi yeni binalar inşa ederek, uygun zemin yapılarına yeni binalar inşa ederek bunların önüne geçmeye çalışıyoruz.
Hı. Yani e, Yani biz e, mühendis değiliz, bina kalitesini bilemeyiz ama bunun e, muhtemelen önemli olan kısmı zemindir, yapıdır ve mühendisliktir. Hani bugün öyle yapılar var, denizin içine yapı yapılıyor ve sağlam, saatli, uzun yıllar hizmet verebilecek yapılar. Hani burada e, bence bilimden uzaklaşmamak lazım, ranta kaçmamak lazım. E, bilim ekseninde hareket edildiğinde hiçbir sıkıntı olmaz.
Aynen öyle. Hatta yani İzmir depreminde mesela hep şundan bahsedildi daha sonra. O alanın tamamen balçık yapıda olduğundan, eskiden oralara domates, pancar ekildiğinden, ancak daha sonra oralara inşaat yapıldığında bu gibi şeylerle karşılaştığımızdan bahsedildi.
Evet. Tarlaymış.
Bu ne yazık ki çok üzücü.
Evet, e, sizin de belirttiğiniz gibi şimdi e, hani kanunu biz hep kentsel dönüşüm olarak algıladık. Burada aslında e, iki kavram var. Bir riskli yapı, bir de riskli alan, e, uygulama alanı dediğimiz e, alanlar var.
Hı hı.
İşte bazı zeminler, yani bir bölge mesela zemin olarak veya üzerindeki yapılaşmanın genel karakteristiği olarak e, can ve mal güvenliği açısından tehlikelidir, e, yapılar açısından tehlikelidir. E, buraların işte Cumhurbaşkanlığı kararıyla, eski Bakanlar Kurulu kararıyla riskli alan olarak e, kararlaştırıldığını görmekteyiz. E, burada bir bölge zemin yapısı sebebiyle veya işte yeraltı su kaynaklarının yer değiştirmesi olabilir, şu olabilir, bu olabilir, bir sürü sebeple artık riskli hale gelmiştir.
Hı hı.
Veya üzerindeki genel yapı stoğu, yapı kalitesi e, sıkıntılıdır. E, bunlar Bakanlar Kurulu kararıyla, Cumhurbaşkanlığı kararıyla artık risk alanı olarak kabul edilebiliyor. Bizim bugün daha çok böyle konuşacağımız konu muhtemelen e, şey, riskli yapılar değil mi?
Riskli yapı.
Bireysel bazda.
Evet.
Aynen o şekilde. Riskli yapı dediğimizde de biz e, yani teknik inceleme sonucunda o binanın e, hasarlı veya işte yıkılabilir e, olduğu tespit edilen, e, insan sağlığına, can ve mal güvenliğine zarar verebileceği tespit edilen yapıları anlıyoruz. Bunun da bir takım usulü var.
Aynen öyle. Ee, şimdi öncelikle isterseniz riskli alandan biraz daha bahsedecek olursak, e, riskli alan dediğiniz gibi Cumhurbaşkanı kararıyla, eskiden de bu Bakanlar Kurulu'ydu ancak artık Cumhurbaşkanı kararıyla ilan edilen, kararlaştırılan alanlar.
Tamam.
Bir bölge komple riskli alan ilan edilebilir.
Evet.
Ancak o alanda e, riskli olarak ilan edilmesine rağmen bazı binalar vardır ki bunlar riskli değildir. Hani o alan evet olabilir ama binanın yapısı sağlamdır ya da bulunduğu zemin itibariyle biraz daha güvenlidir. Bunlar o riskli alan dışında tutulabiliyor. Böyle bir düzenlememiz de mevcut aynı şekilde.
Evet. Hı hı.
E, bir de mesela şöyle bir şey var. İnşaatlar. Bir yerde bir inşaat başlamış, bir yapı inşa edilmeye başlamış ve ondan sonra bir karar geliyor ve böylece e, bu kararla Cumhurbaşkanı tarafından riskli alan ilan ediliyor. Buradaki inşaatlar ne olacak mesela? Bu da yine gündemde olan bir soru.
Ee, onların durdurulması gerekir. Çünkü ileride akıbeti belli değil inşaatın.
Aynen öyle.
Artı e, riskli alan kararında muhtemelen hani zemin de bir etkendir. O açıdan onların durdurulması faydalıdır.
Aynen öyle.
Bu depremlerden sonra biz mesela bir e, apartmana girdiğimizde, bir eve girdiğimizde biz de artık daha dikkatli olmaya başladık.
Korkuyoruz.
Yani mesela bu kolon kesilme muhabbetinden dolayı bir markete girdiğimizde etrafımıza ilk baştan baktığımız şeylerden biri kolonlar kesilmiş mi acaba diye biz bile dikkat etmeye başladık.
E, tabii.
Mühendis olmamamıza rağmen.
Ya bu aynı zamanda Türk Ceza Kanunu'nda da suçtur yani.
Tabii ki.
Hani değişik değişik suçlara sebebiyet verebilir ama en temel e, şey de imar kanununa aykırılıktır. Bir binanın projesine uygun olarak yapılmış bir binanın projesine müdahale etmek son derece yanlıştır. O başlı başına o suçtur ama bundan dolayı başka suçlar meydana gelirse, başka zararlar meydana gelirse oradan da sorumludurlar. Yani kesinlikle oynanmamalı. Onlar hepsi bir mühendislik hesaplama sebebiyle öngörülmüş şeyler. Kimse durduk yerde bir zeminde işte iş yerinin ortasına kolon e, koymaz yani.
Hı hı.
Onun kesilmesi kadar mantıksız bir şey yok yani. Bence ana, en ağır şekilde cezalandırılmalı ve e, eninde sonunda başa gelecek de odur yani. Cezalandırılır.
Aynen öyle. Yani az önce dediğimiz gibi e, baktığımızda bir çatlak gördüğümüzde apartmanımızda olabilir, dairemizde olabilir, kendimiz de tedirgin oluyoruz.
Ürküyoruz.
İşte bu durumda yapabileceğimiz bir şey var aslında. Bu da riskli yapı tespiti yaptırmak.
Aynen öyle. Hatta çatlağa da gerek yok. Yani e, İnsanlar ne için yaşıyor?
Emin olmak için bile, güvence altına alabilmek için bile.
Hani sağlıklı, huzurlu bir gelecek için, çocuklarına daha iyi yaşanılabilir bir dünya bırakmak için yaşıyorlar. Ee, onun için e, çalışıyoruz, onun için para kazanmaya gayret ediyoruz. Ama e, işte bin bir emekle e, iyi kötü anılarımızın olduğu yuvamızın bir mezara dönüşmesi de söz konusu, Allah korusun. Bir afette veya afet olmaksızın da işte e, olabiliyor bina kalitesinden dolayı. Hani ille çatlağa da gerek yok. Belli bir yaşı geçmiş binaların. Tabii e, biraz sonra değiniriz. Hani o yolda bir e, çetin bir yol.
Hı hı.
Bir kere bir girdiniz mi çıkamıyorsunuz artık.
Aynen öyle. Çünkü süreler başlıyor.
E, fakat hani mal e, ikinci plana atılmalı. Öncelikle can güvenliği hani iyice bir değerlendirilmeli. E, bu konuda işte özel uzmanlardan da görüş alınabilmeli. E, akabinde sizin dediğiniz o yola da girilebilir. Ama ille çatlağa gerek yok yani.
Tabii ki.
Kimse şey yapmasın. Ve bakanlık verilerine göre işte bizim yaklaşık on beş milyon konut yapımız, yapı stoğumuz varmış ve bunun yüzde ellisinin riskli yapı kategorisinde olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Tespit edilebilir. Hani e, tahminen e, bu şekilde yedi buçuk milyon yapı demek, bu da çok ciddi bir şey. E, ama e, bir yerden başlamak lazım. Hani o dönüşümün de e, hız kesmeden sürmesi lazım. İşte kötü uygulamalar da var. E, bunların da e, önüne geçilmeli e, ve halkımız, vatandaşımız bilinçlenmeli. E, amacımız da bugün zaten bu.
Evet öyle. Yani bizim ülkemizdeki tüm binalar artık zaten bu kanun kapsamında değerlendiriliyor. Ve az önce de belirttiğimiz gibi eğer bir şüphemiz varsa, içimizi rahatlatmak istiyorsak biz bu tespiti yaptırabiliyoruz. Riskli yapı tespitini yaptırabiliyoruz ve daha sonra da eğer bunun sonucunda gerçekten de riskli olduğuna kanaat getirilirse raporlarla bu konuda ileriki aşamalarda ne yapılacağına da bakılıyor zaten.
Evet. Ee, Bu konuda talebi olan bir vatandaş, öncelikle tabii e, burası bir ortak alansa, bir apartmansa, bağımsız bölümlerden ibaret bir yerse, bunun öncesinde tabii bir toplantı yapmakta bir karar var. E, şey, e, toplantı yapmakta fayda var. Bir toplantı yapılabilir. İşte bu konuda tedirgin olan vatandaş bağımsız bölüm maliki bunu dile getirebilir. E, işte böyle böyle bir endişemiz var. Bunun için bir analiz yaptıralım mı, bir başvuru yapalım mı denilebilir. E, neden? E, çünkü e, bu daha sonrasında ciddi komşuluk hukukuna aykırı uyuşmazlıklara sebebiyet verebiliyor, huzur bozulabiliyor. Öncesinde böyle bir toplantının yapılması, böyle bir çağrının yapılması faydalı. E, diyelim ki toplantı yapıldı, böyle bir karar alındı veya toplantı e, yapılmadı, yapıldığı aksi bir karar oldu. E, maliklerden herhangi birisi e, veya intifak sahibi müracaat ederek Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne veya lisanslı kuruluşlara müracaat ederek hak sahibi olduğunu ispata yarayan belgelerle müracaat ederek süreci başlatabiliyor. İşte dediğiniz gibi o noktada artık e, olay kontrolden çıkmış oluyor.
Evet, çünkü birazdan da bahsedeceğiz. Yani belki de yıkım noktasına kadar gidecek olabilir ve bu durumda da işte belirli bir süre verilmesi durumu var. E artık herkes için zor bir süreç başladığını söyleyebiliriz. O yüzden bu e, evet tespit yaptırılsın, içinizdeki şüphe giderilsin ama mutlaka öncelikle bir müzakere sürecini apartmandaki diğer maliklerle birlikte bir toplantı yapılarak müzakere edilmesini tavsiye ediyoruz.
Evet.
Şurada şöyle bir müdahale etmek istiyorum.
Tabii bunun...
Mesela e, şu gelebilir. Bazı yapılar ruhsatsız oluyor. Bu ruhsatsız yapılar içinde biz yine bu e, kanundan faydalanabiliyor muyuz diye bir e, şey söz konusu olabilir. Evet, faydalanabiliyor.
Evet.
Bunda da yine bir sıkıntı yok. Yine e, ruhsatsız yapılar risk tespitini yaptırabiliyorlar.
Aynen. E, yeter ki hazır bir yıkım kararı olmasın. İmar kanunundan kaynaklanan mevcut bir yıkım kararı olmasın. İşte ruhsatsız olabilir ama çeşitli yasal düzenlemeler veya geçici düzenlemeler gereğince artık işte oturmaya uygun kabul edilmiştir. E, işte elektrik su bağlanmıştır. A F K dediğimiz şeylerle.
Hı hı.
Onlar da sizin dediğiniz gibi bu düzenlemelerden yararlanabilir. Bunun tabii ciddi teşvikleri var. İşte kira yardımı gibi, harçlar gibi birazdan konuşuruz onları.
Aynen öyle. Burada da zaten mesela bu ruhsatsız yapı olayında da olduğu gibi e, kanun amacını görüyoruz aslında. Kanun eğer çürük bir yapı varsa ortada, bu riskli olduğunu düşünüyorsanız biz bunu yıkalım, yerine uygun bir zemin yapısına, uygun e, sağlam şartlarda bir bina inşa, inşa edelim ki can güvenliği sağlansın, mal güvenliği sağlansın. Biz bunu amaçlıyoruz diyor.
Evet.
Kanunsal olarak amacı da bu şekilde. Şimdi artık dedik ki e, vatandaşımız riskli yapı tespiti yaptırmak için gerekli belgelerle Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne başvurdu. Bundan sonraki süreç nasıl ilerliyor? Yani oradan e, risk tespiti kararı çıkarsa belirli bir rapor hazırlanıyor. Bu bir e, raporla birlikte artık ilgili mercilere iletiliyor ve daha sonra artık süreç başlıyor. Bu süreç nasıl ilerliyor?
Yani genel olarak e, sizin de dediğiniz gibi önce Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü veya lisanslı kuruluşlara yapılan bir başvuru var. O başvuru neticesinde e, belli kıstaslar var, hani teknik konular bunlar ama genel olarak bir numune alınıyor. Ama bazı binalar numune alınmasından muaf.
E, yani eski binalar, kagir yapılar, onlar da mesela numune al-, alınmadan bile veya ruhsatsızsa numune alınmadan bile e, gerektiğinde riskli yapı kararı verilebiliyor. Ama normalde numune alınıyor. Laboratuvarlarda analizleri yapılıyor. Arkasından eğer e, riskli ise durum, riskli yapı olduğuna dair bir rapor düzenleniyor. Bu rapor sonrasında e, rapor Tapu Müdürlüğü'ne intikal ediyor ve Tapu Müdürlüğü tarafından e, bina malikine, e, hak sahiplerine e, tebligat yapılıyor. İşte e, bu riskli e, yapı tespitine dair bir karara itirazınızın olup olmadığı, şayet itirazınız olmazsa bunun kesinleşeceğine dair bir tebligat yapılıyor. Ve yine içerisinde e, kiracılar varsa maliklere kiracıların da tahliyesi için gerekli tedbirleri almaları yönünde uyarıda bulunuyor. Hatta bunun idarece de yerine getirildiğini görmekteyiz çoğu zaman. E, bu süreç zarfında tabii
Bu kiracılar noktası önemli aslında çünkü yönetmelikte açıkça belirtiliyor. Biz bu tebligatı maliklere yapıyoruz, ev sahibine yapıyoruz. Eğer içeride kiracı varsa ya da başka bir hak sahibi varsa malikler artık kiracılara ve o hak sahiplerine bunu bildirimle e, haberdar etmek zorunda bırakılıyorlar.
haberdar etmek zorundalar.
Bu yönetmelikte açıkça belirtilmiş aslında.
Aynen. E, hatta idarenin de çoğu zaman e, kiracıları da bu durumdan haberdar ettiğini, ihtarname e, yazı gönderdiğini görmekteyiz ki e, bundan onlar da etkileniyorlar. Şimdi burada tabii e, itiraz edilmesi ve itiraz edilmemesi noktası var. Eğer o riskli yapı tespitine dair bir itiraz söz konusu olursa onun bir on beş günlük bir süresi var. Bu konuda Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne bir itiraz söz konusu. O itiraz neticesinde bir teknik heyet, e, daha üst düzey bir teknik heyet diyelim artık, tarafından inceleme yapılıyor. İtiraz kabul ediliyor veya reddediliyor. Reddedilmesi durumunda artık o riskli yapı tespiti kesinleşmiş sayılıyor. Veya itiraz edilmezse de aynı şekilde bu riskli yapı tespiti on beş gün sonunda kesinleşiyor. O kesinleşmeden itibaren bu defa e, belediye tarafından, idare tarafından e, yıkım kararı alınıyor ve altmış günlük süre veriliyor malike. İşte bu süre zarfında e, artık yargı yolu falan vesaire bunlar denenebilir. E, altmış günlük süre zarfında yıkım olmazsa bu defa arkasından o otuz günlük ek süre e, tahliye, abonentlerin kapatılması gibi süreç o şekilde devam ediyor.
Aynen öyle. Şimdi bu e, yıkım kararı noktasında şunu belirtmek istiyorum.
Onları da hani birazdan detaylandırırız.
Şimdi az önce bahsettik. Dedik ki risk tespiti yaptırmadan önce mutlaka bir müzakere süreci gerçekleştirin. İşte bunun önemi aslında bu yıkım kararının altmış günlük, en az altmış günlük bir süre veriliyor. İşte burada ortaya çıkıyor aslında. Çünkü evet altmış günlük bir süre veriliyor yıkım kararı için. Öncesinde de yine kısa bir süreç var. E, siz aynı zamanda bu yıkım kararı çıktığında kiracılar da dahil olmak üzere bu binayı artık tahliye etmek zorundasınız.
Tabii.
Böyle bir şey söz konusu. Bu yüzden de hani öncesinden bir hazırlık yapılması, o insanların mağdur olmaması için hazırlık yapılması önemli.
Haberdar olması lazım.
Ama zaten bizim buradaki amacımız can güvenliği ve o çürük binanın ortadan kaldırılması olduğu için bu mağduriyetlerin giderildiğini de görüyoruz.
Evet doğru. İşte komşuluk hukuku da o durumdan haberdar olmayı gerektirir. E, öncesinde işte bu konu müzakere edilmeli.
Hı hı.
Ha ısrarla bazı insanlar ne bileyim e, maddi kaygılar oluyor veya başka kaygılar oluyor. Hayır da hayır diyor ama e, Yani komşuluğun gereği müracaat edecek tarafından yapılmalı, bilgilendirmeli. Ondan sonrası artık mevzuatın belirleyeceği şey. E, şimdi bu altmış günlük süre içerisinde e, bir yıkım gerçekleştirilmedi, tahliye gerçekleştirilmediği zaman bu defa idare tarafından e, durum tespit ediliyor, bakılıyor, tahliye edilmemiş, e, yıkım da gerçekleştirilmemiş. Bir otuz günlük ek süre daha veriliyor. Burada idareden kastımız hani şehir yerleri için konuşalım. Belediyeler, mücavir alan sınırları içerisinde belediyeler. E, bu otuz günlük ek süre içerisinde de bir yıkım gerçekleştirilmezse, tahliye gerçekleştirilmezse bu defa e, artık kolluk yardımıyla aboneliklerin kapatılması, işte doğalgaz, elektrik, su aboneliklerinin kapatılması ve sonrasında kolluk yardımıyla tahliye ve yıkım işleminin gerçekleştirilmesi şeklinde mevzuatta bir öngörü var. E, bunun da tabii uygulandığını e, görmekteyiz istisnai olarak. Genelde bu aşamaya kadar da e, getirilmiyorlar. E, bu noktada yargıya intikal eden davalar da oluyor. İşte bu risk, riskli yapı tespitine dair kararın ve yıkım kararına yönelik de e, idari yargıda açılan e, bir dava var. E, burada özel bir düzenleme gereğince dava açma süresi kısa, otuz gün içinde.
Hı hı.
İşte bu e, altmış günlük süre veriliyor yıkım kararı için ve yine riskli yapı tespitine itiraz edilmiş ve itiraz reddedilmiş oluyor. O işlemlere yönelik olarak da idari yargıda bir dava açılabiliyor. Ama bu davanın açılması işlemleri durdurmuyor. Ha, mahkeme tabii ki bu süreçte bir yürütmeyi durdurma kararı verir veya iptal kararı verir. E, o noktada işlemler duruyor.
Evet, bu yıkım kararı özellikle tebliğ edildikten sonra altmış günlük süre verildikten sonra yıkım ruhsatı verildiğini görüyoruz.
Tabii kolaylık var o konuda da.
Evet, e, yıkım ruhsatı veriliyor. Burada da tabii onun için bazı şartlar var. Yani mesela altyapı hizmetlerinin, elektrik, su gibi altyapı hizmetlerinin kapatıldığını, bunun e, ancak bunun sonucunda o gerekli şartlar yerine getirildikten sonra artık yine idare tarafından altı iş günü içerisinde yıkım ruhsatı verildiğini görüyoruz. Bu yıkım ruhsatı sonucunda da zaten o yıkım gerçekleştiriliyor.
Aynen.
Yine idare tarafından, e, tabii idare tarafından gerçekleştiriliyor ama ilk baştan vatandaşlara yıktırılması söyleniyor. Vatandaşlar aracılığı yıkım isteniyor.
E tabii.
Ancak bu olmazsa bu durumda idare tarafından yıktırılıyor.
Evet. E, ama bunların tabii masrafları da ilgilisinden tahsil ediliyor. Hani arsa payları nispetinde.
Evet, ben de aslında o konuya değinecektim tam. Yani aslında tespiti yaparken de bir masraf söz konusu. Riskli yapı tespiti yapılırken de bir masraf söz konusu ve bu masrafları yine e, o maliklerin karşılaması gerekiyor.
Tabii arsa payları oranında tüm malikler bunlardan sorumlu oluyor. E, ödenmediği takdirde işte altı bin yüz seksen üç sayılı kanuna göre tahsil mümkün olduğu gibi müşterek ipotek şeklinde tapu kaydına ipotekte.
Aynen, tapuda artık e, bu hisseler oranında bir e, ipotek konulduğunu da görüyoruz.
Evet. Yani bu kısımlar e, genelde sorunsuz olarak e, idare bünyesinde ilerleyen süreçler. Ha, buralarda sıkıntı nerede yaşanabilir? E, buralarda sıkıntı riskli yapı tespitine ilişkin işlemde bir sakatlık söz konusu olabilir. E, bu uygulama yeni olduğu için Çevre Şehircilik İl Müdürlükleri ve lisanslı kuruluşlar bu konuda son derece titiz. Hani genelde e, Yetki yönünden bir hata olmuyor ama usul yönünden hataların olduğunu görmekteyiz hani fiiliyatta. Bu ne oluyor? Biraz sonra değiniriz işte. E, idari yargıda güçlendirme projesinin irdelenip irdelenmediği veya güçlendirme seçeneğinin olup olmadığı yönünde bir değerlendirme oluyor. Veya e, bu analiz aşamasında, numune alma aşamasında bunun usule uygun şekilde yerine getirilip getirilmediği, işte binanın vasfına projesine göre numune alınıp alınmadığı ile ilgili e, konularda iptal kararı çıktığını görmekteyiz. Ama genel olarak bu süreç idare tarafından e, yürütülüyor ve çok bir sorun çıkmıyor. E, sorun genelde bundan sonraki aşamada.
Yani yıkım süreci başladıktan sonraki aşamada çıkıyor, değil mi?
Evet.
Aynen öyle. Yalnız şundan da bahsedelim. Yürütmenin durdurulması gibi bir dava açıyoruz böyle durumlarda.
Tabii.
Yani neden? İdarenin işlemine karşı açılıyor burada.
Hı hı.
E, riskli yapı tespiti yapılıyor. Evet, gerekli ilgili e, yerlere bildiriliyor.
Bir yıkım kararı.
Ancak itiraz ediyoruz. İtiraz etmesek bile yürütmenin durdurulmasını talep edebiliyoruz. Bu yürütmenin durdurulması talebi hangi durumlarda, hangi hallerde oluyor?
Şimdi e, işte bir riskli yapı tespiti yapıldı. Bu bize e, tapu müdürlüğü aracılığıyla bildiriliyor malike veya hak sahibine. E, bu bildirimden sonra bir on beş günlük bir itiraz süremiz var. on beş günlük o itiraz süresinde e, geçirdik veya itirazda bulunduk. E, reddedildi itiraz. Artık o riskli yapı tespiti idari işlem olarak kesinleşmiş oluyor. Yani bu yönde bir idari işlem var.
Hı hı.
Bunun akabinde bize idarece e, yapının yıktırılmasına dair bir karar geliyor. altmış günlük süre veriliyor. altmış gün içinde yapının yıkılmasına dair bir karar veriliyor. E, yine e, riskli yapı tespitine dair itirazında reddedildiği ya ayrı bir işlemle ya da aynı işlemle bildiriliyor. Artık bunlar birer idari işlem. Bu idari işlemlere karşı işte nedir? Genel iptal davasındaki koşullar nazara alınarak işte konu, sebep, amaç, maksat, şekil unsurları itibarıyla iptal davası açılabiliyor. O iptal davasında da e, iki bin beş yüz yetmiş yedi sayılı kanun yirmi yedinci maddesi uyarınca da ivedi bir iş olduğu için yürütmeyi durdurma talep edilmeli. Yoksa iptal davasının işte bir, bir yıl, iki yıl sürmesi muhtemeldir. Ama yürütmeyi durdurma daha kısa sürede işte işlemin durdurulması mahiyetine geliyor. E, mahkeme burada yapacağı ilk inceleme veya ilk savunma sonrasında e, yıkımın durdurulması, belli bir aşamaya kadar durdurulması, işte savunma alınıncaya kadar, bilirkişi raporu alınıncaya kadar durdurulması ve devamlı bilirkişi raporu alındıktan sonra da bunun tekrar gözden geçirilmesi yönünde yürütmeyi durdurma kararları verebilir. E, burada da tek özellik arz eden husus e, otuz günlük bir dava açma süresi. Normalde biz e, iki bin beş yüz yetmiş yedi sayılı kanunda aksik, e, aksine bir düzenleme yoksa altmış günlük dava açma sürelerini nazara alırız.
Hı hı.
Burada otuz günlük bir dava açma süresi var.
Aynen öyle.
Bunun da genelde hep denendiğini görmekteyiz.
Yürütmenin
E, ve maalesef burada bazen de yargıya haksızlık yapıyor, yapılıyor. Şimdi işte bina dışarıdan son derece kötü bir bina. E, Böyle darmadağın, hani işte tinerci yuvası haline gelmiş bile denilebilir. E, caddede görmüştüm. İşte şu, şu mahkemenin şu sayılı kararı sebebiyle işte yıkım kararı durdurulmuştur, iptal edilmiştir gibi. Şimdi bu evet doğru olabilir. Mahkemenin öyle bir karar vermiş olması muhtemeldir ama mahkeme kararlarını verirken birçok unsur var. Hani o binanın yıkımının engellenmesi veya yıkım kararının iptal edilmesi o binanın sağlam olduğu manasına gelmiyor. Mutlaka orada işlem yapılırken yetki yönünden, şekil yönünden bir sakatlık vardır. Mahkeme o konuda karar vermiştir. Yani e, burada yargıya da yüklenmemek lazım. Hani belki idarenin hatası var, belki hak sahiplerinin, e, işte yetkililerinin, lisanslı kuruluşlarının hatası var.
Aynen öyle.
Hani bunlar da olabilir.
Aynen öyle. Şimdi birazdan yıkım sürecinden ve bu yürütmenin durdurulması halinden bahsedeceğiz. Ancak kısa bir reklam arası vereceğiz şimdi.
Uygundur.
Kısa bir reklam arası veriyoruz. Ardından yeniden sizlerle birlikteyiz.